Ferdi.
Söyle Bayram.
Ferdi benim gitmem lazım.
Sen nereye ya?
Kulübe boş Ferdi. Derin oda. Koca kurdun emaneti. Karargah orası, korunması lazım.
Az bir dur gözünü seveyim Bayram. Zaten ortalık karışık.
Iğdırlı Onbaşı Hasan'ın hikayesini bilir misin sen Ferdi?
Bilmem.
Bir kitapta okudum hikayesini. Anlatayım mı?
Anlat.
Mescid-i Aksa'ya gidenler mescidin avlusunda parça pinçik olmuş üniformasıyla dikilen bir ihtiyar görürlermiş. Iğdırlı Onbaşı Hasan'mış bu ihtiyar. Bu mübarek adam kumandanımız ordumuz çekilirken beni ve elli iki arkadaşımı ihtiyat kuvveti olarak burada bıraktı. Arkadaşlarım teker teker vefat etti. Nöbet sırası şimdi bendedir deyip nöbet yerini terk etmezmiş. Türkiye'den gelip gidenlerle de haber gönderirmiş. Tokat sancağından Kolağası Mustafa kumandanıma tekmilimi verin. Kudüs nöbetini bekleyen Iğdırlı Onbaşı Hasan nöbetinin başındadır dermiş. Koca kurdun emaneti bende Ferdi. Bu nefesim, bu bedende olduğu müddetçe de nöbet bende. Kulübeye gitmem lazım.
Hayda. Dur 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 dur. Sen nereye?
Kurdoğlu'nun başı beladayken, ha bu şerefsizler ellerinde kalan füzelerle savaş çıkarmak üzereyken oturacak mıydık? Görev bekler, görev.
İyi de bura boş mu kalacak?
Yo, niye boş kalsın? Havva var. Ve sen varsın.
Ha ben gelmiyorum yani. Sen nereye bensiz?
Ben bir yola çıkayım. O zaman karar veririm.
Müstakim, beni de bir kulübeye atıverirsin, nöbet beklemesin.
Gidelim Bayram'ım, gidelim.
Hop. Durun bakayım. Hayırdır hepiniz tek tek kayboluyorsunuz ortadan? Ne çeviriyorsunuz? Ne çeviriyorsunuz dedim.
Havva bir sal çocuğu da. Acelemiz var, gitmemiz lazım.
Sen nereye yaralı yaralı abi?
Hay arkadaş ne yaraymış ya. Havva beni de bir sal ya. Sal beni de kurban olayım bir sal da. Hadi hadi. Mekan sana emanet Havva.